Dehşet başka bir şey oldu ve bir patron, Türkiye'nin en önemli ihalelerini alan Sasa Holding'in patronu, e, büyük bir patron İbrahim Erdemoğlu bir öneri getirdi ve dedi ki yüzde bir servet vergisi gelsin, yüz elli milyar dolar bir deprem kaynağı yaratılsın ve Türkiye'de kentsel dönüşüm yapılsın. Şimdi size ilk anda çok güzel bir fikirmiş gibi gelebilir. Bence de servet vergisi gelsin diyebilirsiniz. Bence de gelsin zaten ama servet vergisinin gelsin dediği dilime biraz daha dikkatli bakalım isterseniz. Hoş geldin, gel. Bu da bizim servetimiz. Bir saniye. <laughs> Valla Büşra sen Simba gel, anne ekonomi diyor dedim ve zaten gerçekten de geldi yani. Böyle bir şey olabilir mi ya? Merhaba diyecek misin insanlara? Senden dolayı benim de servet ödemem gerekiyor. Daha doğrusu servet vergisi ödemem gerekiyor. Kedi vergisi. Bak Serkan yazmış. Bende yalnız beş tane var. Bahçedekileri de sayarsak bayağı var. Şöyle bir... Ne oldu? İnsanlara eskiden ama sen çok artistin. Ne oldu? Herkes kuyruğunu merak ediyor. Kuyruğun gayet iyi. Tatlım benim. Şimdi anlatalım bak. Bu abi ekrandaki İbrahim Erdemoğlu, Sasa Yönetim Kurulu Başkanı ve Sasa Holding'in kurucusu. Demiş ki servet vergisi gelsin. Fakat ayrıntılı baktığınız zaman Profesör Aziz Çelik, çalışma ekonomisi profesörü, şak diye tabloyu ortaya çıkarttı. Beyefendinin talep ettiği servet vergisi yine çalışanların aslında sırtına yüklenecek bir servet vergisi. Çünkü yüzde on beşlik dilimden servet vergisi gelsin diyor. Kendisi yüzde beşin içerisinde ve servet vergisinin de asıl yüzde beşten alınması lazım. Ama yüzde on beşlik vergi diliminden alınsın dediği zaman varsa eğer kenarda köşede yoktur ama belki de vardır yani, belli mi olur? üç, üç milyon, beş milyon, yedi milyon bu paralar artık çöp oldu Türkiye ekonomisinde. Herhangi bir birikiminiz siz de vermek zorunda kalacaksınız. Yani şeyi geliş, genişleterek, dilimi genişleterek aslında çok önemli ölçüde e, yüz binlerce çalışan sınıfın da ihtimal dahiline girmesini sağlıyor. Büyük patron servet vergisi önerisi böyle olur diye yazmış Aziz Çelik, okuyalım. Varlığı altı milyon liranın üzerinde olan herkesten yüzde bir servet vergisi alınsın diyor Sasa patronu. Uyanık patron büyük süper servet sahiplerinin ödemesi gereken servet vergisini orta gelir grubu vatandaşa ödetmek istiyor. Servet vergisi bu değil. Tıpkı dolaylı vergilerde olduğu gibi vergi yükü vatandaşa yıkılsın istiyor. Balıklama atlamadan önce önerinin bu yönüne dikkat etmek lazım. Sonra bir başkası da şeyi hatırlatmış. E, bu senenin vergi listesinde ilk beşe girenlerin tamamı isimlerini saklamışlardı. O listede var elimizde. Şimdi arkadaşlar yapıştırıyorlar ekrana.
Ee, aa Simba'ya sponsor olurum demiş Bezmi Kaya. Nasıl hemen <laughs> mama sponsoru mu olacaksın? Kediye sponsorluk kabul ediyoruz bak, bizde beş tane var çünkü Bez, e, Bezmi. Bir liste vardı arkadaşlar, onu alalım ekrana. O liste Türkiye'de işte bu. iki bin yirmi iki yılında en çok vergi beyan eden zenginlerin ilk yüzünden, ilk yüzünün yetmiş beşi adını ve vergisini gizlemiş. Bak, en çok vergi veren yüz kişinin yetmiş beşi yetmiş beşi adını ve vergi e, fiyatını gizlemiş. Şimdi bu beyefendi de teklifi bu ilk yüz için değil, yani onun için aynı zamanda ama yüzde on beşe yayalım diyor. Bütün deprem vergilerini ve deprem dönüşümünü e, yüzde on beşlik dilimden toparlayacakmış. Niye öyle olsun ki? Servet vergisi öyle olmaz ki. Servet vergisi dediğim gerçekten büyük servet sahibi olan ve bu listede ismini ve vergisini gizleyen kişilerden oluşmak durumunda. Beyefendinin e, önerisi bu. Meliha Okur da yazmış bugün. Günaydın Türkiye. Erdemoğlu Holding Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Erdemoğlu Ekonomi Gazetesi'nden Vahap Munyar'a röportaj vermiş. Yüzde bir servet vergisi gelsin, yüz elli milyar dolar deprem kaynağı yaratılsın. Meliha Hanım da çok haklı olarak soruyor. Diyor ki açıklama için niye bugüne kadar beklediniz İbrahim Bey? Ee, önerisi net diyor. Varlığı altı milyon liranın üzerinde olan herkesten yüzde bir servet vergisi alınsın. Yani altı milyon T L'niz varsa toplamda herhangi bir yerde eviniz olabilir, bir şey olabilir ki vardır yani orta sınıf ailelerin bir tane bir evi olabilir, annesinden kalmış olabilir, o olabilir, o olabilir. O kişilerden yüzde bir servet vergisi alınacakmış. Yetmedi M T V, yetmedi e, özel tüketim vergisi, yetmedi K D V'ye zamlar, bir de bu alınacakmış. E, e, ve yüzde on beşlik dilimden alınacakmış. Ama diyor Meliha Okur, kendisi en zengin yüzde on beşlik dilimi kastediyor ama kendisi diyor yüzde beşlik dilimin içerisinde. Bir de diye soruyor Meliha Okur, zengin olma hikayesini de anlatsın bize Sayın Erdemoğlu diyor. Türkiye servet vergisi denilince korkar. Bu öneriye eski Maliye Bakanı Zekeriya Temizel acaba ne der diye sormuş Meliha Okur. Ya servet vergisi meselesi bu. Birdenbire Türkiye'nin gündemine düştü. Ben de şöyle düşünüyorum. Acaba böyle bir yeni vergi tasarısı mı var hükümetin? Ve deyim yerindeyse bu beyefendi, holding patronu Sayın Erdemoğlu bir yol mu yapıyor bu işe?